Çınarcık'tan herkese çok çok selamlar efendim. Bugün 7 Kasım 2024 günlerden Perşembe. Çınarcık'tayız ve şu anda Çınarcık Perşembe Pazarı'nın önündeyiz. Az sonra Çınarcık Perşembe Pazarı'nın içerisine girip sizler için fiyatları öğreneceğiz. Sizler de Çınarcık'ın dışındaysanız eğer yorumlara sizin oradaki fiyatlarla bir kıyaslama yapabilirsiniz efendim. Merhabalar, tekrar merhabalar. Şimdi görüyorsunuz. Çınar, bu da tam girişi, pazar yerinin girişi. Hadi şimdi hep beraber fiyatları bir kontrol edelim. Evet.
Resim çekmeyin lütfen.
Evet, Koruköy'ün meşhur efendim biberi hala fiyatlar 100 lira mı? Düşmedi mi fiyatlar?
100 lira. Zam yapmıyoruz biz.
Yok yapmıyorsan alırsın.
Zam yapmıyor.
Kasım ayı gelecek. Zam yok bizde.
Hanımefendi nasıl fiyatlar pazarda?
Bak işte nasıl olduğunu siz kendiniz görüyorsunuz.
Çok güzel.
Şekerpare Ayşe 50 lira kilosu. Bibere bakalım. 60 lira biber.
Yarım kilo alacağım herhalde.
Şimdi salatalığa bakalım.
Bir tartı ver, yarım kilo alırım.
Pazartesi pazarına 80 diyor. Bakın fiyatlar 50 liraya düşmüş burada. Gördüğünüz gibi güzel. Güzel. Havuç 25. Lahana 50. Kereviz ne kadar beyefendi kereviz? Kereviz? 70 liraymış kerevizin kilosu. 40 lira pırasa. Evet. Bu da şalgam meşhur. 40 lira diye gözüküyor.
Bir tane de pırasa koyarsın.
Havuç yine 25.
Tek pırasa koyun.
Ispanak ne kadar beyefendi? Efendim?
Ispanak 50.
50 liraymış efendim. Kış geldi ve kış biliyorsunuz şu anda bu sebzesi 50 lira. Şuralara bakalım. 50 lira muz. Muzlar güzel. Mandalin 25 lira kilosu. 4 kilosu 100 lira. Evet. 30 lira.
100 lira bir kapağı 100 lira geliyor zaten.
Burada zeytin fiyatlarını görüyorsunuz. 3 lira. Salatalık yine 50. Domates 70 lira bakın. Tatlı sulu ayva 50 liraya kilosu. Evet, kabaklar. Bir paketi 50 lira.
Çekmek de parayla efendim.
150 lira, 150 lira bak görüyorsunuz. Reklamınızı yapıyoruz efendim. Çalı 50 lira, maydanoz 10 lira, kabak 60 lira. O burada mantar gelmiş. İstinye mantarı 120 liraymış kilosu efendim. İstinye değil mi?
Evet.
Bu İstinye mantarı ne özelliği var beyefendi?
İstiridye mantarının
Tadı çok güzelmiş. Peki. Çikolatalı hurma diyor. Niye buna çikolatalı diyorsunuz hurmalara?
Zaten çikolatalı olduğu için.
<laughs> Nasıl yani? <laughs> Çikolatalı diyor.
Çikolatalı.
Peki. 40 liraymış kilosu. Mantar çok var. İstinye mantarı.
İstinye mantarı.
Ne kadar fiyat?
200 lira abi.
200 lira. 200 lira kilosu 500. Nereden çıkıyor bunlar? İstinye'den mi çıkıyor bunlar? Nereden geliyor bunlar?
Abi ya burada üretiliyor. Türkiye'de üretiliyor ya.
Türkiye'de nereden, hangi şehirde?
Yalova'da.
Yalova'da üretiliyormuş İstinye mantarı. 200 lira kilosu. Evet, bilgi sahibi olduk. Evet efendim, 40 lira kadar düştü gördüğünüz gibi. Kışın en çok yediğimiz, D vitamini aldığımız, demir ihtiyacımızı karşıladığımız sebze. Ispanak. Marullar 40 lira, maydanozlar 10 lira. Evet, biber görüyorsunuz 30 lira. Devam ediyor fiyatlar böyle. Demetleri 100 liraymış efendim. Kastamonu diyorlar. Fındık da 100 lira. Cevizin kilosu 150. Ve tatlı kabak bir yine paket hesabı veriyorlar. 50 lira paketleri. Bilginize. Yine ıspanak gözümüze ilişti. En düşük fiyat sebze yiyebileceğiniz 50 lira kilosu. Evet, limonlar efendim 20 lira.
Evet. Çekiyor musunuz?
Çekiyoruz efendim.
Belediye misiniz?
35. Çınarcık TV.
Ha.
25 lira kilo. Bunlar hep kilosu değil mi efendim?
Süper.
Kilosu bunlar.
He?
Kilo.
Bu kilo değil, file abi.
Hep bunlar file, bunlar kilo, doğru mudur?
Bu kilo 25, o 35 abi.
35 lira. Fiyatlar yükseldi mi, düştü mü?
Evet. Yok, düştü abi.
Biraz düştü.
90 lira, 100 liraydı, 110 liraydı.
Kışın daha ucuz diyor değil mi limon?
Yaza doğru o pahalanıyor.
Yazın pahalanıyor.
Kalmıyor limon. 50 abi.
Öyle mi?
Erdek soğanı, tatlı soğan.
Soğan da 50 liraymış bu arada öğren.
Evet.
Teşekkür ederiz. Hayırlı işler.
Rica ederim, hayırlı pazarlar.
Sağ olun efendim. Gördüğünüz gibi patlıcan 35 lira. Çankırı kaya tuzu. Bakın kendileri yapıyorlar şu anda. Efendim gördüğünüz gibi şu anda Çınarcık pazarındayız.
25 lira.
Perşembe pazarında. Fiyatlar aşağı yukarı genelde aynı ve çeşitleri de gördünüz. Pazarı ilerledikçe ileride giyim kuşam olan yere gidiyoruz. Oraları tabii çekmiyoruz sizler için. Oralar biz sadece sebzeleri fiyatlarını çekiyoruz. Ama bu arada yumurtaları gördük. Bakın 15 tanesi 90, 15 tanesi 80 lira. Yumurtaların fiyatlarını da göstermiş olduk size. Efendim Çınarcık'tan şimdilik bu kadar. Herkese çok çok selamlar. Başka bir yayında görüşmek üzere. Hoş ve sağlıklı kalın. Kendinize iyi bakın. Korkunç bir salgın var. Ses kısıklığı var. Öksürme var. Aman dikkat edin kendinize.
Gerçekten ben sana ben diyorum.